AK Parti Dumlupınar Mahalle Teşkilatı Faaliyet Raporu. İşte Dumlupınar Mahallesi'ni 2011 seçimlerine hazırlayacak AK Kadro. Mahalle Başkanı Salim Çetinkaya, Halit Turan, Tahsin Daşdibi, Abdurrahman Çoruh, İsa Yaylak, Celal Atak, Yüksel Kaya, Tuğba Kıldır, Keramettin Baylan, Lütfü Taşçı, Bekir Çetin Çankaya, Sinan Şen, Şahin Arslan, Kemal Karagöz, Uğur Hızarcı, Recep Kutu, Habib Akdoğan, Zeki Ağırbaş, Muammer Avcı, Yasemin Demir, Kadın Kolları Başkanı Meryem Akbaş, Gençlik Kolları Başkanı İsmail Kul. İşte AK Parti Dumlupınar Mahalle Teşkilatı'nın kısa sürede gerçekleştirdiği AK faaliyetler. Dumlupınar Mahalle Teşkilatı faaliyetlerine yeni yerine taşınmakla başladı. Ramazan ayında iftar sofralarına katılım sağladı. Yardıma muhtaç vatandaşlarımızın ihtiyaç ve sorunlarını tespit ederek gerekli raporları hazırladı.
Suyu gümüş, taşı altın, cennete benzer bir bakın. Her yanı tarih ve destan, nasıl gurur duymaz insan? Burası güller diyarı, yüce gönüller toprağı. Ne kavga yakışır ne dövüş, bize sevgi düşer, bize barış. Bu sevdalar bizim, bu destanlar bizim, bu insanlar bizim, bizim bu memleket, bizim, hepimiz.
İlçe başkanımız ve belediye başkanımız ziyaret edildi.
İlçe başkan yardımcıları ve bölgemizin siyasetçileriyle bir araya gelinerek motivasyon ve kaynaşma kahvaltısı yapıldı. İlçe başkanlığımızın ve il başkanlığımızın danışma meclisi ve çeşitli programlarına katılım sağlandı. Kurban Bayramı'nda belediye başkan yardımcımız ve mahallemizden sorumlu ilçe yönetim kurulu üyemizle birlikte mahallemizdeki derneklerle bayramlaşma programı düzenlendi.
Bizim, bizim, bizim kardeşçesine, bizim. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Bizim bu memleket, bizim.
Teşkilatımızda yapılan toplantımıza ilçe başkanımız, ilçe başkan yardımcılarımız ve belediye başkan yardımcılarımız iştirak etti. Mahalle teşkilatımız Öğretmenler Günü'nde bölgemizde görev yapan öğretmenlerimize karanfil dağıtarak onları yalnız bırakmadı.
Mahalle esnafları sık sık ziyaret edildi. Kadın kolları tarafından aşure ikramı ve ev sohbetleri düzenlendi. Ümraniye Belediye'miz tarafından Dumlupınar mahallemize yapılan sosyal tesis ve çok amaçlı hizmet alanında çalışan belediye işçileri sık sık ziyaret edilerek yalnız bırakılmadı. Ümraniye'mizin bütün mahalle başkanlarını 4 mahallenin ortaklaşa düzenlediği kahvaltı organizasyonunda bir araya getirdik. Belediye başkanımız ve ilçe başkanımızın iştirak ettiği çiğ köfte ve istişare programı düzenledik.